Değerli izleyenler, Narin Güran davası başladı. Tutuklu sanıklar anne, amca, abi ve itirafçı Nevzat Bahtiyar hakim karşısında. Şu sıralarda duruşma devam ediyor. Şu ana kadar itirafçı Nevzat Bahtiyar, abi Enes ve anne Yüksel Güran'ın ifadeleri alındı. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra dere yatağında cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetinde ilk duruşma başladı. Narin Güran cinayetinin tutuklu sanıkları anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar hakim karşısında. Narin'in cesedini saklayan Nevzat Bahtiyar duruşmada verdiği ifadesinde amca Salim Güran'ın anne Yüksel Güran'la ilişkiye girdiklerini gördüğü için Narin'i öldürdüğünü söyledi. Baba Arif Güran, Nevzat Bahtiyar'ın ifadesinin ardından fenalaştı. Hakim Baba Güran'ın salondan çıkarılmasını istedi. Arif Güran ne istediniz diye ağlayarak mahkeme salonundan çıktı. Nevzat Bahtiyar'ın ifadesinin ardından abi Enes Güran ifade vermeye başladı. Hakim abi Enes Güran'a anne ve amcası arasında bir ilişki olup olmadığına dair bir soru yöneltti. Enes Güran bu soruya "Sayın Hakim, o benim annem, bu şekilde sormanız çok kötü" ifadeleriyle cevap verdi. Bunun üzerine hakim abi Güran'dan özür diledi. Enes Güran'ın ifadesinin ardından mahkemeye ara verildi. Duruşma yeniden başladığında Narin'in tutuklu annesi Yüksel Güran hakim karşısına çıktı. Anne Yüksel Güran, hakimin verdiğiniz röportajda kim öldürdüyse getirsin mezarı olsun demiştiniz sorusuna ben öyle bir şey söylemedim, herkes yalan söylüyor dedi.